Selam çiçek dostları. Bu videoda 4 Mart'ta A101'den almış olduğumuz gül fidanlarını ekeceğiz ve bakımı hakkında konuşacağız. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde beyaz gül fidanı aldık. Bir de şu şekilde kırmızı gül fidanı aldık. Ve anlattığım gibi, yani bir önceki videoda da anlattığım gibi diğer renkleri de A101'lerde mevcut. Ben bunları aldıktan sonra aradan birkaç gün geçti. Hala şöyle paketlerinde olmasına rağmen görmüş olduğunuz gibi şöyle filizler vermeye başladı. Bu da güllerimizin sağlıklı olduğunu ve ne kadar üretken olduğunu, çabuk büyüyebileceğini gösteriyor bizlere. Kendi toprağında bile direkt su olmadan, hiç de su vermedim. Su olmadan böyle filizlenmeye başladı. Hatta kırmızı gülümüz ise şu şekilde bu kadar boyda filiz verdi. Bu tarafı daha vermedi çünkü bu tarafı kırılmış. Eğer kırılan kol kahverengi bir renkte ise kol kurumuş ve kesmeniz gerekiyor demek. Eğer açık yeşil bir renkte ise, hala ölmemişse bu kırılan kol, kırılan yerden bantla sararak tekrar tutmasını sağlayabilirsiniz. Fakat bizimki kahverengi bir şekilde, yani şu yeşil yerinden kesilmesi gerekiyor. Fidanlarımızı görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir büyük saksıya ekeceğiz. İkisini de aynı saksıya ekeceğiz. Gelişimlerini çok tamamladıktan sonra, yani biraz daha geliştikten sonra farklı saksılara ya da bahçemize alacağız. Büyük ihtimalle bahçeye alırız. Ve elimizde şöyle bir toprağımız var. 10 litre. İlk önce paketlerinden çıkartalım. Ben hangisinin hangi renk gül olduğunu ayırt edebilmek için böyle şey taktım. Şu şekilde açıyoruz. Ve içinden böyle görmüş olduğunuz gibi köklenmesini hızlandıracak olan perlitlerden mevcut. Yani böyle satılıyor. Kendi toprağını dağıtmadan önce saksımıza toprak ilave edelim. Şu şekilde dursun.
Bu süs bitkileri için özel bir toprak. Yani gül çiçeği için de uygun. Siz de böyle bahçeye ekmeyeceksiniz. Fazla bir toprak gidiyor. Daha toprak ilave edeceğiz. Öncelikle gülümüzün yerini açalım. Daha doğrusu güllerimizin. Hemen size şu kartlarda ve yanlarında verilen dikim talimatlarını okuyacağım. Gül fidanlarımızın uzun dallarını kesmemiz ve hepsini aynı boya getirmemiz gerekiyor. Ben filiz veren dalı kesmeyeceğim ve minimum 30 santimetre toprağa ekmemiz gerekiyor. Ve toprağa hava almayacak şekilde, yani köklerinin rüzgardan etkilenmeyecek bir şekilde kapatılması gerekiyor ve can suyu verilmesi gerekiyor. Bu şekilde hemen gülümüzü çıkartalım. Şu şekilde ince bir dalda geliyor böyle. Kendi toprağında görüyorsunuz. Şöyle kendi toprağını saksımıza alalım ve karıştıralım. 30 santimetre kendi gözünüzle bakabilirsiniz. Fakat görmüş olduğunuz gibi satılırken şuraya kadar toprak doluymuş. Biz de buraya kadar toprak getireceğiz. Şu şekilde kapatıyoruz. Diğer gülü de ektikten sonra biraz daha toprak ilave edeceğiz. Şuraya kadar. Hemen diğer beyaz gülümüzü de paketinden çıkartıyoruz. Artık şu kartlara ihtiyacım kalmadı. Videodan görürüm hangi gül hangi renkte. Bu biraz daha kalınmış toprağa.
Oo. Görmüş olduğunuz gibi deminki kırmızı gülümüz tek kök iken bu şu şekilde birkaç kök beraber gönderilmiş. Bu da bizim için de artı avantaj. Ne kadar çok kökü varsa o kadar çok gelişir ve sağlıklı bir şekilde büyür. Bunun için de şöyle bir yer açalım. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı gülümüz bu şekilde dal şeklinde verirken bu böyle ilk önce kalın bir kök vererek ilerlemeyi tercih etmiş. Yani kalın bir filiz vererek ilerlemeyi tercih etmiş. Şimdi geri kalan toprağımızı da ilave edelim. Toprağımızı ilave ettikten sonra bastırıyoruz ki rüzgar girip bitkimizi öldürmesin. Toprağımızın çok orantılı olmasına gerek yok. Köklerini kapatsın yeter. Can suyunu vermek için şey getirmedik. Ben şu kovayla su alayım şuradan.
Susadım çeşmeye, varmaz olaydım.
Can suyumuzu da getirdik ve fidanlarımızı ektiğimiz toprağa döküyoruz.
Bu şekilde fidanlarımızı ektik arkadaşlar. Bunların çoğalmasını ve gelişimini hep beraber gözleyeceğiz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.